Canik ilçesinde yaşayan ve bir kız çocukları bulunan Fatma ve Niyazi Yüksel çifti, kızlarının kardeş istemesi üzerine Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü'ne bir çocuğa koruyucu aile olmak için müracaat etti.
Şey, bir, bir, birlikte yatıyoruz.
Yüksel çifti, Süleyman Yançatoral Çocuk Yuvası'nda kalan otistik Cennet'in iki yıl önce koruyucu aileliğini üstlendi.
Çizgi film izliyoruz, ödevlerimizi yapıyoruz.
Otistik olması nedeniyle özel okula giden Cennet, aile ortamında yaşamaya başlamasıyla artık normal okulda öğrenim görüyor.
Çekemedim. Güneş.
Koruyucu anne Fatma Yüksel, kuruma başvurarak koruyucu aile olmak istediklerini ve tesadüfen kendilerine Cennet'in verildiğini söyledi.
Ben bir koruyucu anne olmak istediğimi başvurum yaptım. Ondan sonra Cennet nasip oldu bana. Cennetle görüştüğümde çok sevindim. Kendi kızım, kendi kızımmış gibi oldu.
Samsun Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürü Tekin Balcı ise Cennet'in kendilerine küçük yaşta geldiğini ifade etti.
Ailemiz koruyucu aile olmak için müracaat etti. Ailemizle ilgili gerekli incelemeleri yaptık. Biz koruyucu aile uygunluk anlamında herhangi bir sıkıntımız yoktu. Şu anda Cennet'in durumunu görüyoruz. Son iki yıl içerisinde, iki yıl önce koruyucu aile statüsü başlamıştı. Cennette olumlu anlamda hem fiziksel anlamda, hem zihinsel anlamda, hem eğitsel anlamda çok olumlu gelişmeler var. Ben koruyucu ailemize çok teşekkür ediyorum. O anlamda bize destek.